Ben Azerbaycanlıyım. Şu anda Hatay, Antakya'dayım. Adamlar beni 5 ay önce Malatya'da çalıştım. Adamlar benim paramı vermedi. Ben gittim memlekete. Göndereceğim söylediler, göndermediler. Adamlar beni direkt geri çağırdılar ki gel bura oturum da açacağım sana. İş iznini de çıkartacağım. Burada da gereken paranı da vereceğim. 2 ay, 2,5 aydır buradayım. Ne işin izini çıxartdılar, ne paramı verdiler. Bugün yarın beni oyaladılar. 2,5 aydır burada oyalayıblar, 3 aydır da Azerbaycan'da oyalamışlar. Adamlar bana saxta dekort attılar. Ki paranı atmışım. Bankaya gittim, bankada araştırdım ki saxta dekortdur. Hə. Adamlar beni günü günden her gün aynı şeyleri, bugün para hesabına köçürdeceğim, seni yol çekeceğim, yarın köçürdeceğim. Ama şu ana kadar bir kuruş paramı vermediler. Toplamda 502 min param alacağım var bunlarda. İndi de beni burada aşağıdan bana bağırırlar, beni tehdit edirlər, bana hətta qorxu gəlirlər. Benim canıma bir şey olsa sorumlusu Akyol İnşaat'tır.
Dün gece burada Hatay'da bir şantiye alanında bir arkadaşımızın sabah erken saatlerde, daha doğrusu vince çıktı. Akşam geç saatte, bugün sabaha kadar yaklaşık 20 saatten uzun bir süre vinçte kaldı. Bu arkadaşımızın vince çıkış sebebi geçmiş tarihte çalıştığı hak edişlerinin zamanında ödenmemesiydi. Hatta burada dünkü olayla ilgili söylüyorum. Arkadaşımıza geçmiş tarihlerde birkaç defa maaş ödemesi yapılıyor. Bunların hepsi, daha doğrusu ilk maaş ödemesi kayıt dışı şeklinde bir başka arkadaşın hesabına, oradan da elden tabir ettiğimiz şekilde ödeniyor ki bu arkadaşımız zaten dün konuştuğumuz arkadaşın bilenler bilir, tek operatör 300 küsür bin liraya aylık anlaştı. Fakat resmiyette bildirilen Sosyal Güvenlik Kurumu'na asgari ücret tutarında bir bilgi beyanı yapılıyor, prim beyanı yapılıyor, bildirimi yapılıyor. Dolayısıyla daha sonra ödenen 266 bin lira ve dün ödenen 80 bin lira arkadaşımızın alacağına hak edişine istinaden ödenen rakamların banka ödeme dekontlarına açıklama olarak borç yazılıyor. Bu arkadaşlarımız genelde böyle sahada böyle bir uygulama şu anda durumu söz konusu. Burada borç yazmayla, yani bu dekonttaki kayıtlarla, bilgilerle ödenen hak ediş emeğinin karşılığını alan arkadaşlarımızın devamında ilgili yasa kanunlar çerçevesinde icra ve haciz işlemleri uygulanıp ödenen paranın geriye alma durumu söz konusu. Bunun örnekleri var. O arkadaşımız dün sabah saatlerde çıktı. Bugün de sabah saatlerinde görüşmeler yapıldı, müzakereler yapıldı. İşverenle bir şekilde bir noktada anlaşıldı. Fedakarlık yaptı arkadaşımız ve vinçten indirildi. Ancak bu süreçte dün arkadaşımız yaklaşık 24 saat boyunca yukarıda olduğu halde sabah saatlerinde çıkmasına rağmen bugün sabaha kadar arkadaşımıza hiçbir şekilde su, yaşamsal ihtiyaçları ulaştırılmadı.
Bunu şantiyedeki iş sağlığı ve güvenliği birimlerinin müsaade etmediğini biz emniyet birimlerinden öğrendik. Ancak sahanın diğer tarafında aynı şantiyede biz iş sağlığı ve güvenliği uygulamalarını hiçbir şekilde bize yansımıyor, görmüyoruz. O arkadaşımız bugün sabahleyin indi. Tabii emniyet birimleri tarafından sağlık kontrolünden sonra şu anda arkadaşımız ilgili karakolda süreçle ilgili ifadesini veriyor. Bunun dışında bugün yine bir başka şantiyede yine aynı gerekçelerle vince çıkan iki arkadaşımız var. Burada daha değişik bir konu var. Diğer şantiyelerde de var bu ama burada özellikle vince çıkan arkadaşımızın kendi beyanları üzerine alacağı hak edişi ödenmediği ya da geciktirildiği yine kayıt dışı söz konusu olmakla birlikte şu anda vinçte olan bir Azeri vatandaş yabancı uyruklu oluyor kanunlarımıza göre ve şantiye içerisinde yine yabancı uyruklu Cezayirli ve farklı ülkelerden İranlı operatör işçilerin vesairenin çalıştıklarını öğrendik. Yani yukarıya çıkan arkadaşlarımızdan bir tanesi beyanı üzerine söylüyorum gecikmiş hak edişini talep ediyor ve oluşan sosyal haklarını talep ediyor. Diğer arkadaş yine kayıt dışı istihdam yapılan birisi, bir vatandaş burada çalıştırılmış ve başka şantiyelerde de çalıştırılarak alacakları ödenmemiş. Konu biraz dağınık, o yüzden yanlış anlaşılmasın. Şu andaki bulunduğumuz şantiyenin yukarıdaki Azeri arkadaşlara birebir değil, daha önce Malatya'da farklı şantiyelerde, farklı firmalarda çalıştığı alacaklarını alamadıkları için burada bir eylem, farkındalık ya da dikkat çekmek için eylem yapıyorlar. Biz beri taraftan esasında vinçlere çıkılmalarını onaylamıyoruz esasında. Çünkü insanlar yaşamak için var. Burada Allah korusun yaşamları da tehlikede, hayatları da tehlikede. Ancak süreçleri bize anlattıklarında dikkate alınmadığı, müracaatların karşılıksız kaldığı ve mecbur kaldıkları sonucunda buraya çıktıklarını beyan ediyorlar. Kısmen de haklılar. Arkadaşlarımız haklılar bu konuda. Biz de süreçlere tanık olduk, şahit olduk. Son olarak burada ve Türkiye genelinde kayıt dışı, kayıp kaçak, sosyal hakların verilmeyişi, efendim yerli çalışan arkadaşlarımızın sigorta prim beyanlarının asgari seviyeden bildirilmesi, burada devletin, ilgili kurumların ve çalışanların bugün kazanç esnasında, çalışma esnasında, yarın hak ettiğinde işsizlik maaşı ödemesinde, ileride ya da burada oluşan haklarının ödemesi hesaplanmasında ve emeklilik zamanı geldiğinde emeklilik maaşının belirlenmesini burada eksi yönde etkileyeceği için bu kayıplarımızın, bu durumların ilgili kurumlar tarafından dikkate alınıp sahada gerekli uygulama ve denetimlerin yapılmasını acilen istiyoruz.
Bu adam aldı dün.
Davayı, hə, dedilər 170 min Allah haqqı, orada səs şartlar gecə idi, saat 1 Səhər-səhər yığdılar ki, adam ne qədər para istər.
Ben
<laughs>